Evet. Bugün yine bir tarif yapacağım. Sahurda size video atabilmek için. Bekleyin. Aa, malzemeler bunlar. Süt, enerji içeceği, ne o? Lor peyniri. Lor peyniri. Peynir altı suyundan yapılıyor. Lor peyniri. Peynir, peynir, peynir altı suyundan yapılıyor. Süt direkt peynir. Ve erişte. Cem, kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin kavanozunda. Evet. Bakın şimdi size ne yapacağım bak. İzle. Bak. Görüyor musun bunu? Bunu görüyor musun? Bak şimdi. Bir anda dolacak bak. Allah'ın işi işte. Bak böyle. Hop. Dur. Hop. Sen burada geçiş olduğunu düşün. Hepsini karıştırdım ve e, kakao. Kakao koymayı düşün. Kakao. Afrika. Sömürge. Siyahlar. Ne? Durduramadım videoyu. Dur tekrar yapacağım. Kakao. Siyahlar. Sömürge. Amerika. yedi altmış iki mermi. Evimdeki bulamadığım için çikolatalı sos koydum. Çikolata. Afrika, siyahlar, sömürge, beyazlar. Üstün ırk. Hayır. Ama bu böyle işte. Bu burada kalacak. Bu buzdolabına gidecek. Buzdolabına. Bakayım. Kötü kokmuyor, güzel kokuyor. kırk gram protein var bunun içinde. Sikeyim. Ha bir de bunun yanında güzel dana kaşarlı köftemizi yiyeceğiz. Aa bak sos burada. Aç ağzını. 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 Aç. Aç ağzını sikeyim bak abi. Evet. İlk yakınacağım mesele WhatsApp'ın iki dakikadan ya da üç dakikalık videoları atmama izin vermemesi. Ondan parça parça atıyorum. İçeceğimiz bu kadar. Yaklaşık bir virgül iki litre. dört tane. Burada güzel köftelerimiz var. Saçım çok kötü şu anda. Uzamış çünkü. Köftemizden ufakça alarak başlayalım. Dana köftesi. Markasını göstermiştim zaten. Bak dana. Bak. Aa, aç. Aç aç aç. Aç aç. Bak. Aç senin için. Yoğunluğuna bakacağım. Şimdi. O ananın amı. Şunun yoğunluğuna bakar mısınız? İki kase de getirmişim yanımda. Bu böyle içilecek bir şey değil anlaşılan. Yenilecek. Yenilecek. Kaseye koyayım. Çok güzel koydum ve video tam bir dakika oldu. Dalga mı geçiyorsun gerçekten?
Kaşığım bu. Böyle büyük. Çatalım. Yer misin? Şu amına köfteleri bitireyim. Sana da vereceğim sana, değil mi? Bitti. Şimdi bu şeye bekle. Gördün. Görüyor musun? Görüyorsun. Ana anlatmaya başlayalım. Tadı ne gibi biliyor musun? Hemen beş dakika saniyede anlatayım. Anlatamam. Diğer videoya kaldım. Mal. Evet, diğer video. Tadı ee, hafif çok azıcık pürüzlü. Hafif pürüzlü. Erimiş. Çikolatalı ve meyveli e, dondurmaya benziyor. Ağzını aç. Ağzını aç. Ağzını. Hayvan. Bekle. Anıya başlamak. Neyse daha yarısı duruyor amına koyayım. Arada dil atmam lazım ağzımdaki şeyleri almak için. Bu arada şunu yaparken sanırım makineyi yaktım çünkü duman çıkıyordu içinden. Umarım babam benim kemiklerimi kırmaz. Şimdi benim yer bilgisini vermek istemediğim bir kuzenim var. Olay yüzde yüz gerçek. O zaman da biraz küçüktük. on iki yaşlarında olmam lazım. O da o yaşıt onunla. Küçük köyümsü bir yerde oturduğu için dışarıda bayağı kalabiliyorduk. Geceye kadar. Gece on ikiye kadar, bire kadar kalabiliyorduk. Çünkü köyde küçük bir yerdi. Sen ne yapıyorsun bu arada? İzleyeniniz varsa bu anıyı şu an ne yaptığınızı yazın bana. İzleyeniniz varsa bu videoyu atıyorum. Hı. Sonra I hate fucking neck. Bu bayağı susatacak bir şey bu arada. Çünkü bak böyle sıvı görünüyor ama yediğiniz zaman böyle bir kuruluk gibi bir şey hissediyorsunuz. Hafif meyve... Sikeyim, zaman bitmiş. Üçüncü part. Hafif meyveli bir tadı var. Enerji içeceğinden kaynaklı muhtemelen.
Erişte de var içinde. Böyle bol proteinli, bol. O gün de onlara gitmiştik. Sonra mesela arada yiyeyim, oraları keseyim. Sonra e, mangal işte klasik her gittiğimizde mangal yeriz. Son iki kaşık falan tonga. Yarısı var ama daha. Onlara gitmiştik. Mangalımızı yedik. Normalde küçük P U B G M U B G oynardık işte. O kolpaya girerdik. Tabii o zaman bir yaratık değildim. Şu an sonra e, yemeğimizi yedik. Saat yedi yok dokuz gibiydi. Dışarı çıkmaya başladık. Gezdik, geziyoruz. Gezdikçe bir şeyler yiyorduk. Cips mips falan tongası işte. Dur. Bayağı midem şey yaptı ya. Şuradan biraz daha. Onanı kıvama bakar mısın? Kıvamını görüyor musun? Yer misin? Bak şurada bir tane kalmış. Şurayı yalasana. Şura, bak şura şura şura. Sağ ol, teşekkürler. Sağ ol. Bekle bir. Kıvamı hala düzelmedi. Bakar mısın şuna? Wow. Benim burnum ne kadar büyükmüş lan. Şimdi neyse. Dur devam edelim. İşte yedik bir şeyler falan. Evin önüne tekrar geleceğiz. Evin önünde de hani karşıda bir böyle yıkık harabe bir ev var. İşte dördüncü bölüm. Bölüm bölüm çekip duruyorum. Sonra ee, yıkık o harabe evden bahsetmeye başladık. İşte o Tonga'yı birbirimizi korkutuyoruz işte bak bu evde. O diyor ki o evde sekiz metrelik bir anakonda vardı. Ev ahalisini yedi. Sonra deprem oldu. Anakonda bunları dövdü, ilk başta bayılttı, sonra yedi diyor bana. Yazılılar geldi. Sonra işte konuşuyorduk. Ee, onların da bir dükkanı var. O dükkanın önündeydik. Sonra iki küçük çocuk geziyordu işte. Biz çocuklara baktık. Çocuklar bize baktı. Biz böyle korkuyla baktık. Çocuklar bize korkuyla baktı. Böyle baktılar. Biz onlara böyle baktık. Öyle bakmadık. Böyle baktık. Bu gitgide genzimi yakmaya başlıyor.
Kreatin almadım. Tamam. Su almadım. Bak bu sefer yapacağım bak. Zınk. Bak elimde. Bak şimdi. Bak. Bak. Hı? Hı? Bu sefer oldu mu bak. Yaşa Mustafa. Sonra biz çocuklara doğru gittik. Çocuklar bize doğru gelmeye başladı. Onlar da on yaşlarında falandır. Bizden çok büyük ya da küçük değillerdi. Anayın ama hala var. Bunun yoğunluğu uranyum kadar vardır bence. WhatsApp'ın anasını sikeyim. WhatsApp görevlilerinin anasını sikeyim. Tek tek analarını sikeyim. Bacılarını sikeyim. Analarını bacılarını aynı anda yatırıp sikeyim. Beni öldürsünler. Ahirete gideyim ölülerini sikeyim. Amına kodum. Beşinci bölüm. WhatsApp'a biraz sinirlendim. Sonra çocuklar bize geldi. Video on dakikadan uzun olmuş. Hepsini izliyor musun? Gerçekten. Bu kadar değersiz mi bak? Gerçekten. Değil mi? Ayıp. Niye izliyorsun o zaman amına? Ben anıyı anlatayım hemen. Sonra çocuklara doğru baktık. Çocuklar geldi. Biz hikayeden anlatmaya başladık. Bak orada ev var amına koyayım. Burada sürekli böyle cinler geziyor. Evdeki aile de kaçmış o yüzden. Biz de buradan taşınacağız. Cart curt falan sallıyorsan bu. Full sal, full kolpayız ama yani. Full dümen. Full dümen. Dümen gemiyi kontrol. Gemiyi kontrol etmek için kullanılan genelde tahtadan yapılan ve kenarlarında tutma şeyi olan çevrilebilen büyük bir direksiyon. Dümen. Kolpa da kol. Neyse çocuklara devam ettik anlatmaya. Çocuklar bize baktı ve dedi ki abi dedi cin cin olduğunu nereden anlayacağız dedi. Biz de çocuklara bakıp aynı anda kuzenimle aynı şeyi düşündük. Şöyle sırıtmaya başladık. O sırıtışı biliyorsunuz. Ben korkutucu sırıtış. Benim de dişlerim. Şu dişlere baksana amına koyayım. Ben görsem ben de korkarım. Bu diş, Ozan dişlerimin bazıları da daha sivriydi. Çürüktü, düştüler sonra. Ee, çocuklar bir anda böyle ananı sikeyim böyle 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 bir tongaya düştüler, tamam mı? Kaçmaya başladılar. Biz de kovalamaya başladık. Kaçan kovalanır mantığı. Lan dedik gelin kovalayak. Koşmaya başladık. Sonra çocuklar gitti. Biz, biz, biz bilmediğimiz bir yere geldik amına koyayım. Kaybolduk.
Nefesim kesildi amına koyayım. Ah. Bu son part olacak. Hızlıca anlatırım. Ee, normalde lor peyniri, lor peyniri, peynir altı suyundan yapılan peynirimsi e, kimyasal bir şey. Normalde onu hemen direkt yutarım, suyla yutarım. Şu an öyle olmadı. Karıştırdım. O yüzden lor peyniri burama yapışıp duruyor. Genzimi yakıyor. Bu son partta ananı s- Son part değilmiş. Tonga'ya düştünüz. Son part değildi. Lanet olsun. Bak şimdi.
Hu ha dev adam, on iki dev adam.
Gördün mü? Amına koyayım, bitmiyor. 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 Peygamberin bir tane mucizesi var, biliyorsunuz değil mi onu? O olayı biliyorsunuz değil mi? Atayım mı lan seni içine? Ha? Atayım mı lan? Ha? Atayım. Su içer misin? Aç ağzını. Hüpürdet bak. O yenilebilir bir şey ama üç tabak bu şeyden yiyince kasesi yarım kilo denk geliyor. Ben Norum indi benim yüzüme amına. Evet, güzel şu an. Jawline'ım şu an çok kötü. Berbat durumda. Şöyle yaptığımda özellikle. Bir de postürüm benim şu an şu şekil, bak duruyorum, bak bak bak. Bak bak, görüyor musun? Recep İvedik öyle duruyorum kardeş. Bak şimdi şöyle yaptığımda bak. Bak şu an çok kötü değil, bak görüyor musun? Hatta böyle kötü değil. Ama Oo. Hı, saçlarım da güzel ha. Mal yedin gene ya. Yedin gene ya. Yedin gene ya. Bizim atalarımızın bir sözü vardı, biliyor musunuz? Siz bizim kolumuzu kestiniz. Tekrar. Siz bizim sakalımızı kestiniz. Biz sizin kolunuz öyle değil. Tek siz bizim tırnağımızı ke hayır. Kolumuz tekrardan öyle değil. Siz bizim sakalımızı kestiniz. Kesilen sakar sak tekrardan. Siz bizim sakalımızı kestiniz. Kesilen sakal daha gür çıkar. Buraya kadar izlediysen akli dengeni kaybetmişsindir zaten. Suyum burada. Sanırım babam uyandı.
Hu ha dev adam, on iki dev adam. Hu ha dev adam, on iki.